Neresindeysen Muhammedül Bekri'nin kabrine doğru yönel. Yani nerede? Mısır, Kahire'de. Bulunduğun yerden hemen şimdi o şeyler yapıyor hesabı. Tak, Kahire'nin ne taraf? Oraya doğru dön diyor. Ya Şeyh Muhammed, Yebne Ebil Hasan, Ya Ebyazal Veci, Ya Bekri, Nida et. Tevessel ile allah Teala. hacet. Şu işim sıkıntıya düştüm. Allah'tan seni aracı yapıyorum diye söyle. Herkes bunu denemiş ki o iş düzeliyor. Bu tabi Arapça tarafında bulamaz. Türkçe tarafında da bu var. Bu tevessül. Yani kısa da bir şey. Allah dostlarından himmet istemek suretiyle Rabbim müşkillerimizi onların yüzü sürmetine hallu asane ileye. Türkçe tarafında sayfa 18. 18. Ya Şeyh Muhammed Yebne Ebil Hasan ya Eb Yazal ve Ciya Bekri. Anı Mısır'a döneceksin. Sizin köye dönersen hikaye. Sizin köye kurtarmaz. Tevessel tübke Allah Teala fi adai haceti. İşte bu zata bu salat e, nurdan bir sahife ile indirildi. Kaç senesinde vefat etmiş? 994'te. 994. Biz kaçtayız? 1445. Ne kadar eski olduğunda buradan anlamış olursunuz. Çok büyük hocaları var. Mesela kimden ders okumuş? Zekeri Yelen Sari'den ders okumuş. Ondan sonra. Ama İbn Haceri Heytemi var. Şafii'nin en büyük fukahası. Biz ondan mektubat imanı çok alır. İbn Haceri Heytemi de on bu zattan okumuş. Muhammedül Remli var. O da bu zattan okumuş.